26.5.2005 tarihi saat 15.55'te Sivas ili Zara ilçesi Bolcan Kardere Söğütözü köyü sınırları içerisinde sürdürülen kömür madeni çıkartma faaliyetleri sırasında sodyum klorat ve şeker karıştırıp sıkıştırarak patlayıcı elde ettikleri sırada yaşanan patlama sonucu alanda bulunan klorat çuvallarının da alev almasıyla patlamanın şiddeti artma sonucu Ali Rıza Nesirzade isimli İran uyruklu bir işçi kardeşimiz can verirken yine İran uyruklu iki işçi kardeşimiz yaralı olarak Sivas Numune ve Cumhuriyet Üniversitesi Hastanesi'nde tedavi altına almışlardır.
Cesedin parçaları bir araya getirilip üzerine beyaz örtüyle, AFAD'ın arabasıyla, AFAD mı ambulans mı?
Ambulans o. Ambulans değil mi? Ambulans ya.
Ambulans.
Evet.
Olay yerinde ceset parçaları topluyorlar. Şu beyaz yerde yatan. Bizi oraya sokmadılar.
Acaba buraya onu...
Her tarafta şey var. Patlayıcı gübre. Beyaz beyaz. Sarı kuka var. Bir numaralı kuka. Adamın iş elbisesi parçalanmış vaziyette orada. Yer yanık mezrası. Kömür maden ocağı.
Ondan sonra işte.